Yahu Hasan, bu TOGG'un kap sesi bile maşallah çok tok geliyor ya. Muazzam olmuş.
Evet başkanım.
Bu tanıtım günü nasıldı? Bir sıkıntı olmadı değil mi? İyi geçti.
Hiçbir sorun olmadı başkanım. Yalnız Kemal Bey'i göremedik. Davet etmediniz mi kendisine?
Ben Bay Kemal'e WhatsApp'tan yazdım. Bak dedim, bu tarihi günde senin de olman lazım diye. Bana diyor ki TOGG'u bir tur bindirirsen gelirim. Ya sen yürüyen merdivene ters binen adamsın ya. Bu araba senin altına verilir mi? Tanıtım gününde bir çuval inciri berbat edecek.
Haklısınız başkanım.
Bir de şu çocuklardan satın alma listesini istedim. Baktım Bay Kemal'in ismi en üst sıralarda. Ya sen elektrik faturasını ödeyemeyen adamsın. Bir de elektrikli araç alacaksın ya. Dedim silin şunun ismini. Devlet Bey'in adını yazsın.
İyi yapmışsınız başkanım.
Hasan, bu arabanın her şeyi muazzam olmuş da navigasyonu düzeltmemiz lazım. Sola döndürüyor bizi.
Hemen başkanım.
Heh.